Dağların ülkesi güzel Butan'dan herkese selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Butan'ın son bölümü için heyecanlıyız. Bir önceki bölümlere göstermiş olduğunuz ilgi ve alakadan dolayı hepinize minnettarım. Teşekkür ederim. Bugün sizlerle birlikte son bölümü izleyeceğiz. Çok heyecanlıyız. Farmhouse'a geldik. Buranın geleneksel evlerinden bir tanesi. Lokal yemekleri deneyimleyeceğiz. Bakalım nasıl yemekler varmış hep birlikte izleyeceğiz. Karnım da hafiften aç. Butan tişörtümüzü de giydik. Böyle yeşil yeşil. Doğa dostu bir yer çünkü burası. Ama içimiz yanıyor, ciğerimiz yanıyor. Maalesef burada gereksiz insanın bir tanesi de ormanı yakmış. Ee, sabahtan beri söndüremiyorlar. Şu an gördüğünüz sis değil aslında, e, orman yangının dumanı. Umarım kısa sürede müdahale eder ve çözerler. Evet, videoya geçelim o zaman. Hazırsanız az çok demeyelim, boş geçmeyelim. Yorumlarınızı bekliyorum. İyi seyirler. Bu iş.
Dur deneyelim bakalım. Efendim?
Ne yapıyorsun bebişim?
Ne yapayım? Okçuluk deneyeceğim.
Sen okçu mu oldun?
Evet.
Oy.
<laughs> Hiç denememiştim daha önce. İlk defa deneyeceğim.
Hadi bakalım.
So this one is a bow.
<laughs> Yeah.
Yes, and this one is a A.
Okay.
So I will just cite example. Maybe you will know it, but you can try.
Nasıl bir şey? Yeah, yeah, I don't know.
Okay.
Uh,
So we have to hold like this, you know, and put arrow from here, not
hı hı hı. Yeah.
Diğer tarafa.
from inside, from here.
Ha.
Yes, from here,
Diğer tarafa.
Hı hı.
Hı. Tamam.
not from here, here, from here, middle.
Ha, here, here.
Yes, and then put here.
Ha, okay. Nasıl oluyor ya? Ha, okay.
Çubuğu yayın içine sok, ipin içine.
Soktum.
Yes,
Çok ilginç. Okay. Hı hı.
and hold like this from here, from here on.
Hı hı. Hı hı. And from here.
A little bit difficult, right?
Hı hı.
First, I will I will cite an example.
<laughs> Okay, okay.
So uh, we have to hold like this, you know, and pull.
Hı hı hı.
Oh,
Oh, almost, almost.
Hadi bakalım.
I see, it's like that.
yes.
Hı hı.
A uh, little bit down this one.
Down. Hmm. Like this.
Yes.
Hadi bakalım.
Bismillah.
Bizi vurma.
<laughs>
Helal olsun sana Buki. Alkış. Alkışlıyoruz seni.
Ama bir dakika. Şimdi bir dakika, nasıl ama bunu fırlatıyorlar ya?
If you're not feeling comfortable, you can just hold like this.
I see, like that. Oh, okay.
Oh, <laughs> you can try it.
Oldu gibi.
Yes.
Gel sen dene. Çok zor. Hadi bakalım.
Yeah.
Yes, yes.
Buki hazır mısın Mubi?
Hazırım, hadi.
One more.
Ya bak işte, gördün mü? Bak gülme komşuna gelir başına. <laughs> Ne oldu?
Dur.
Kolay görünüyor ama. Bak
Wow, wow.
Yes.
benden kötü attı.
Yok, gayet iyi attım.
You can try one more.
<laughs> Çok komik.
Bak.
Hadi bir daha. Şimdi çok çekmen lazım.
Geliyor bebişim. Hazır mısın?
Tamam, hazırım. Çok çekeceksin ve evet. Hadi.
Wow, wow.
Şu an içeriye geçiyorsa Kuzambo.
Kazun bu. Kazun bu. Kuzan bu.
Bir öğrenemedin. Gideceğiz yarın.
Kıraathane burası.
Aa, bu nedir?
Okay. And do you drink alcohol? You don't drink, right?
No. Yes.
No, no.
<laughs>
This one is our local alcohol,
What is this?
Oh, really?
made from the rice and then the
Rice.
Mm-hmm.
uh, maize.
This one, yes.
Rice alcohol, right?
This one is our local alcohol.
Pirinçten yapılmış. Wow.
And
Pirinçten yaptıkları alkolmüş bu. Pirinç şarabı gibi bir şey aslında.
Hı hı.
Burada pirinç patlağı var.
Wow. Ay çok hoş. Is it rice?
is the roasted rice.
Yeah, roasted rice. Kavrulmuş pirinç. Şimdi biz de butter tea deneyeceğiz.
This one is a
Tereyağlı çay.
Wow. İlk defa hayatımda öyle bir şey deneyeceğim.
Okay, this one is a butter tea. Maybe you can have a seat.
Okay. Evet, butter tea'yi şimdi dolduruyor. Aa, gerçekten. Milk. Milk tea?
No, milk tea is a butter tea made from butter.
Ah.
Tereyağlı çay.
Ah, really?
Butter and salt.
Pembe.
Butter and salt.
Yes.
Tereyağı, tuz, pembe çay.
Tuzlu ve tereyağlı. Evet. Rengi nasıl almış? E çok güzel. Bunu ne yapıyoruz acaba?
Yiyeceğiz onu.
Pirinci. Elimize mi alıyoruz böyle?
Sanırım.
Hmm. Oğlum tuzlu.
<laughs> It's like,
Patlamış mısır çayı gibi.
Bak, bunu alıyorsun şöyle.
Onu ne yapıyorsun eline?
so we drink this uh, butter tea with breakfast morning.
This one is eating, right?
Yes, you can just,
Very tasty ya.
yeah.
Wow.
Is
Bak çok güzel.
Çok beğendim.
our our
Pirinç patlağı.
Evet. Aynen bak orada da pirinçleri kavuruyorlar.
Şurada bir havan koymuşlar geleneksel un çekmek için.
Çok güzel. Ne güzel kokuyor içerisi. Yemek kokuyor.
Mutfak müzesi.
Müze mi gerçekten yaşıyorlar mı burada?
Mutfak müzesi işte burası.
Hmm.
Museum
Ha, kokular orada arkadaşlar. Sepetler mepetler böyle bayağı geleneksel. Bak burada da bir ne bu? Keçi midir nedir?
Boğa boynuzu.
Boğa mı? Ay içerisi çok ilginçmiş. Vay be neler var bakın.
so these are the bag, you know. In ancient we don't have a bag.
Hmm.
These are used as a bag to carry the things.
Aa kocaman. Hı hı.
Made from the cane, cane basket.
Bunlar da hamal sandığı. This is later, right?
Deriden mi yapılmış?
No, skin. Yes, it's just covered by this animal.
Hii.
Inside we have a cane.
Ay deriymiş.
Vay be.
Deriden yapılmış.
Hmm. Çok sağlam.
Wow.
Hasır sepetler, elekler.
Ha, bakın bugün gördüğümüz şeydi.
Now you can see the four frames.
Bir önceki bölümde izlemiştik.
<clears throat> Müzede görmüştük bunu bir önceki bölümde. Nem var ha bayağı.
These are to store the grains, you know, rice and maize.
Hmm.
Hmm.
Sandık bu da arkadaşlar.
Yes.
Şey saklama şeyi. Yani burada saklıyorlar pirinçleri.
This one is empty.
Ya
<laughs> They
Vay be.
ya ya.
don't have. <laughs>
Pirinçleri işte erzakları falan.
Eski sistem kiler.
Vay be aynen.
Too heavy, you know.
<laughs> Evet. Ha, bak bir şeyler koymuşlar.
See,
Takım çantası.
<laughs> Çok iyi. Sandık.
Tertemiz daha.
Hmm.
Ne rahat uyunur burada var ya.
Çok soğuk ya içerisi.
Evet.
Ve şey nemli yani.
Olsun, nem güzeldir. Cildi gençleştirir.
Tövbe estağfurullah.
Restoran burası mıymış?
Here is a restaurant.
uh, it's, uh, it's like the restaurants.
Like our home. A restaurant.
So please uh, remove your shoes. You can
Yeah.
Ah, okay. No, here. Here's good.
Here is better ya.
Yeah, yeah. Bakın her yerde yine kralın resmi.
you can sit here.
Gördüğünüz gibi. <laughs> Kral ve ailesi.
Burası homestay.
Ne kadar güzeller ya.
Bak adamların TÜRSAB belgesi bile var.
Saçmalama.
Gördün mü?
<laughs> Hani?
Turizm belgesi diyor, görmüyor musun?
Ha, turizm.
Tabii.
Evet.
Bak.
Ruhsatı var.
Doğru.
Homestay burası bizim Bali'dekiler gibi.
Yes, it's a homestay.
Hı hı. Çok iyi.
Abimiz geldi.
Evet. Böyle tepside. Bakın içerisi gerçekten çok otantik. Bizim eski köy evlerine de sanki biraz benziyor. Yani.
Rahmetli nenemin evi gibi aynı.
<laughs> Ya saçmalama.
Yemin ediyorum. Vallahi nenemin evi de böyleydi köyde.
Ha.
Aynen.
Yani böyle ne bileyim oturma yerleri olsun, şu e, vitrin olsun. Onları benzettim ben. Bir de odalar işte. Tabii ki bu desenler değil. Birçok şey benziyor ama.
Toprağı bol olsun rahmetlinin.
Amin.
İlham abi şimdi yemekleri getirdi bize arkadaşlar.
Hmm.
Şurada güzel bir biber sote var. Tavuk altında pilav. Patates var, çok iyi. Sebze var, pilav, et. Bu da ne çorbası bilmiyorum ama satıyorlar akşam sokakta. Var mı heyecan bu işin?
Hmm. Evet, çok heyecanlı.
Ay. Afiyet olsun.
Evet.
Do you eat chicken?
What's this?
This is a chicken.
Just chicken.
Yes.
This one?
It's a chili.
Chili.
Chili, pepper.
Yes, yes.
Thank you.
And this one is a potato. Potato curry.
Okay, this one.
Is a, we call it a juma, but it's uh, also made from the flour, you know?
Hmm?
Flour.
Flower.
Yes.
Ah, is it vegetable?
Yes, it's a vegetarian, not a, not a, no.
Ah, looks like beef. <laughs>
<laughs>
Aa, ben et sandım onu.
Ben de et sandım.
Çoban kavurma sandım.
Nasıl ya, öyle şey mi olur?
Diyarbakır usulü.
And then you can now start.
Yeah.
It's a self, it's
Please together ya.
Come come.
self-serving now.
Ya, okay.
You never do that anymore.
Gel baba gel. Ay ay ay.
Ya biz başlamadan başlamıyorlar.
Hadi başlayalım.
<laughs> Tamam. Gerçekten çok misafirperverler.
Hı.
Bana mı dolduruyorsun?
Evet.
Yeter.
Şöyle bir tane daha vereyim.
Tamam. Tamam. Teşekkür ederim.
Bir tane olsun. Can we get one more plate? Hı hı. Thank you. Al aşkım benim.
Teşekkür ederim.
Yarasın.
Hı hı. Bir şey diyeceğim.
Biliyorsun ben centilmen bir adamım.
Şu, ben bunu et sandım ama bu bir şey dedi, çiçek, bitki falan dedi. Vegetable'mış yani sebzeymiş. Burada da çorba var. Ee, o da yine sebze çorbası. Tavuk var burada. Orada bir biber kavurması var. Orada bir salata var. Burada da potato ve şey var. Pirincimiz.
Pirinç çok güzel ama.
Güzel, evet, pirinçleri güzel yapıyorlar.
Kırmızı pirinç pilavı.
Bu beyaz ama.
Yok, kırmızı bu.
Bunun neresi kırmızı?
Kar- karışık görmüyorsun, içinde kırmızı bu.
<laughs> Kırmızı mı?
Bak kırmızılıkları görmüyorsun uçlarını.
Tam bu beyaz ama.
Tamam da atan boya olacak hali yok kırmızı renk.
Kırmızıyı yedik ya, kırmızıydı rengi bu.
This one is red rice or white rice?
Is a red rice. Red
Gördün mü?
Aa, gerçekten mi?
rice, yes, is a red rice.
Aşkım biber gibi kırmızı olacak hali yok.
Red rice. Ha, ama bir kere yediğimizde kırmızıydı gerçekten. O yüzden şaşırdım.
O da değil aslında da sana öyle geliyor.
Ha, olabilir.
<laughs>
Uh, do you want
No, no, no.
No.
Uh, you eat chicken, right?
Listen. Yes, yes, yes.
Yes, this one is a chicken. It's a little bit uh, spicy, hot, but
No worries.
<laughs> We like spicy, yeah.
you like? Yes. <laughs>
No worries.
Bunu kavurmuşlar.
Hı.
Bunu şuraya koyabilir misin senin telefonun önüne?
Şu an yemek servisi yapıyorum. Bir saniye bundan sonra.
Tamam. Hmm.
Nasıl?
Güzel.
Hadi ya. Patates fena değil, sade.
No.
Aa, normally hand ya.
You just use the hand, yes.
Yeah, doğru.
<laughs>
Hmm.
Normalde elle yiyorlar.
Ben beğenmedim ya.
You can eat hand. Neyi beğenmedim?
Yemekleri.
Bakayım, ben daha tam tadına bakayım.
Sadece biber güzel, acı biber. Geri kalan tıraş.
Hmm.
Hmm.
Ben sebzeyi beğendim, şu et gibi görünen.
Bakayım.
Hmm. Çok güzel, bir de salata alayım.
Bu ne lan böyle?
Değil mi? İlginç, onu bir soracağım, araştırıp.
Hmm. Ağzımda böyle gofret gibi dağılıyor.
Evet, yani şey gibi sanki irmikle böyle yapılmış gibi.
Bence bir sebze marmelatı bu. Pişirmişler, bir şeyler yapmışlar. Acı biber çok iyi.
<laughs> Onlar da bolca yiyor bak acı.
Yemekler ama tırt. Ve gidiyoruz. Elveda Butan. Seni çok sevdik. Yine geleceğiz. Acı biberlerine bayıldım. Uçağımız burada. Bizi bu bebek Bangkok'a götürecek bugün. Evet Bubişko. Nasıl geçti Butan?
Evet, Butan çok ilginç bir yerdi ya. Yani gerçekten bu kadar güzel kuralları olan, yani benim için güzel bir kural bence. Sigara yasağının olması falan, doğaya önem vermeleri, mutluluk bakanının olması.
Hı hı.
Ama yaşar mıyım? Yaşamam. Güzel, gidip görülmesi gereken bir ülke bence.
Niye yaşamazsın?
Ya çok küçük bir yer. Yapılacak çok fazla bir şey yok. Yaşayacak bir Türk için aynen.
Minnak.
Ama şey var yani, yiyecek içecek konusunda bolluk var marketlerde. Restoran zincirleri yok ama hani yine evde bir şeyler yapacaksan var yani bayağı.
Doğru, birçok şey bulunuyor. En ilginç bulduğu şey ne oldu Butan'da?
Sebzeler, <laughs> market evet değişik sebzeler var.
Değil mi? Çok saçma sebzeler var. O patlıcan neydi lan öyle?
Şekilleri farklı. Patlıcan süs biberine benziyor falan.
Aynen. Antalya'da da varmış.
Bilmiyorum niye öyle. Evet, Antalya'da bayağı meşhurmuş. Çok lezzetliymiş bu arada.
Aynen. Güzel olur bence de. Onu yağda pişirip böyle dürüm yapıp yiyeceksin.
De güzel olur. Denemek lazım.
<laughs> Fırında pişmez o çünkü.
Aynen. Bir Antep usulü dürüm.
Onu közlersen yok olur içi zaten küçücük ya.
Acılı. Aynen. Zaten bir de mutluluk bakanının olması ve mutluluk seviyesinin ölçülmesi.
Şey çok güzeldi. Evet.
Ama bilmiyorum, insanlar çok mutlu görünüyor ama biraz da kurallara bağlı yaşadıkları için korkudan da mı acaba diye bir düşündürdü beni.
Korku olabilir. Evet.
Kıyafet kuralı nasıl? Ne?
Kıyafet de fena değil. Şey şu tuhaftı, polislerin böyle beklemesi.
<laughs> Sen onunla bayağı şey yaptın, eğlendin.
Hmm. <laughs>
Polis trafik lambası olmadığı için hala birçok yerde yok. Polisleri böyle koyuyorlar. Onlar trafik polisi işte.
İlginç. Teşekkür ederiz.
Güzel. Sen beğendin mi?
Beğendim ben de, fena değildi. Evet. Butan turumuzun sonuna geldik arkadaşlar. Çok keyifli bir beş bölüm oldu. Bütün bölümleri izleyip değer verip vakit ayırdığınız için hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. hayta yollarda travel nokta com ve sıfır beş yüz altı dört yüz yetmiş bir seksen iki otuz altı. Ekrana bütün Instagram ve web sitesi iletişim bilgilerimizi bıraktık. Girip oradan Butan turlarımızı inceleyebilirsiniz. Çünkü tur paketi almadan Butan'a gitmeniz yasak. Eğer olur da uçak bileti alıp gitmeye kalkarsanız havalimanında uçağa alınmayacaksınız. O yüzden bütün organizasyonu sizler için kusursuz hale getiriyoruz. Özel makam şoförünüz ve rehberiniz oluyor, aracınız oluyor. Güvenle de geziyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Yorum yapmayı unutmayın.